Herkese selamlar. Adam uyanmadı lan. Lan biz siz kim oynuyor? Bana mı getirdin? Çok teşekkür ederim. Kardeşim benim. Buranın hayaliyle dans edeceğim şimdi. Herkese selamlar. Yeni Foça etkinliğimiz için yola çıkıyoruz. Bugün saat 16'da Yeni Foça'da harika bir etkinliğimiz olacak. Tüm Foça gelecek diye umuyoruz ama daha tabii yaza girmediğimiz için Foça'da kaç kişi var onu bilmiyoruz. Bütün ekip şu an arabaya doluştuk. Gizem Hocam burada, Ayaz Hocam burada, proje sorumlumuz Miray Hanım burada ve uyuyan güzel sosyal <laughs> medyacımız Beren Hanım hemen yanımda. İyi yolculuklar.
Ya.
Yolculuğa 44 dakikayla başladık. 35 dakikamız kaldı. İzmir'in en güzel sevdiğim yönü şu. 40 dakikada Foça'dasın. 1 saatte Çeşme'desin. 1,5 saatte Kuşadası'ndasın. 1,5 saatte Özdere'desin. 5 saatte İstanbul'dasın. İstanbul ne alaka bilmiyorum ama şu an. Adam uyanmadı lan. Adam uyanmadı bu şarkıya.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
Eyvallah jandarma abi. Teşekkür. Jandarma bize korna çaldı. Müzik sesi geliyor. Biz de geldik. Eğlence başlasın bakalım. Buyurun buyurun efendim. Muhtemelen bizimle dans etmeye geliyorsunuz. Buyurun. Hop. 10 numara 5 yıldız. Hazırız. Valla biz geldik ama bizden önce oynamaya başlamışlar. Birileri oynatıyor orada galiba. Sahnede birisi var. Tabii onlar bizi bekliyorsa onu da bilmiyorum. <laughs> Heyecan dorukta başlıyoruz. Vallahi inanılmaz hazır bir grup var. Aşkın hocam başlatmış oynamaya. Bizden önce o başlamış oynamaya. Selamlar, nasılsınız?
Nasılsınız?
Merhabalar.
Çok iyi geliyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnsanın vücuduna, ruhuna,
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Hazır mısınız? Çok güzel eğleneceğiz.
Neredesin?
Estağfurullah. Ablam nasılsın?
İyiyiz.
İyi misin?
Vallahi oynamaya geldim böyle.
Ben de oynamaya geldim. Bomba gibi.
Oynamaya geldim.
Fena oynayacağız.
Tabağı mı istersin?
Evet, tamam.
Ayaz atıştırdı.
Kakosi. Ha, tamamdır ya. Ben de göçmenim.
Sen neresinden?
Üsküp.
Biz de işte.
Tamamdır ya. Beraberiz. Allah Allah Allah. En sevdiğim sofra.
Sarma atışı.
Ablam şimdi danstan sonra şey yaparız. Yok ya, yapamam ki. Dersi yapamam. Dersten sonra en sevdiğim sofra var şu an burada.
Tamam, dersten sonra.
Tam böyle gün sofrası. Köftelerimiz hazırlanmış, keklerimiz, sarmalarımız. El yapımı bunlar Allah. Ama önce dans edeceğiz. Ondan sonra hak edeceğiz. Ondan sonra oturacağız, yiyeceğiz burada. Buranın hayaliyle dans edeceğim şimdi. Danstan sonra buraya gelmenin hayaliyle. Sofrayı gördünüz.
Gizem geliyor. Geliyorlar. Çok kuvvetli alkışlarımızla geliyorlar. Gizem geliyor. Alkışlar. Hasan Kilincer ve Ayaz geliyor. Geliyor. Çok kuvvetli. Çok kuvvetli. Çok kuvvetli.
Bu Foça'da ilk etkinliğimiz olacak. Öncelikle buna aracılık eden, bizi buraya davet eden, sizlerle buluşturan Aşkın hocama kocaman bir alkış istiyorum. Aşkın hocamı kırmam zaten mümkün değil. Hemen size nedenini söyleyeyim. Ben bu sektöre ilk girdiğimde ilk sertifikalarımı, yani fitness'a başladığımda ilk sertifikalarımı kendisi verdi. Eğitimi kendisi verdi. İmzamızı kendisi attı. Evet. Kendisi attı ve aradı. Gelir misiniz dedi. Dedim seve seve. Tabii ki geliriz. Ve ikinci isim Hülya Lider hocama kocaman bir alkış alayım. Bizi sizlerle buluşturdular. Bu iki güzel kadının vesilesiyle bakalım birlikte neler yapacağız. Çok eğleneceğiz, ondan eminim. Sizlerden tek ricam, bütün organizasyonların hemen hemen başında bunu söylüyorum. İçinizde ne kadar hanımefendilik varsa bırakın. Tamam. Yani şu hani yok. Sonuna kadar keyfini çıkarın. İkiye böleceğiz. Birinci bölümde çok basit adımlarla dans yapacağız. İkinci bölümde o bizim sosyal medyada gördüğünüz dudağını büzüyorsun. Heh. Heh. Onlardan devam edeceğiz. Okey. Ayaz hocama kocaman bir alkış alayım başlamadan önce. Gizem hocama kocaman bir alkış alayım. Ekip arkadaşlarım nerede benim? Beren'e kocaman bir alkış alayım. Uyuyan güzel. Proje sorumlumuz Miray Hanım'a bir alkış alayım. Hazır mıyız?
Bir de Hasan hocamı alkışlayalım.
Dur, tekrar sormam lazım çünkü tribünlerden ses gelmedi. 3, 2, 1. Hazır mıyız? Okey.
Var canım, olmaz bak. Kemik.
İlk yarıyı bitirdik. Foça'da görüntülerden de göreceğiniz gibi inanılmaz bir enerji var. Yani böyle yerlerde nasıl bir şey oluyor biliyor musunuz? Sabah akşam buralara gelip ders veresim geliyor. Gerçekten yani bu enerji, bu güler yüz inanılmaz. Çok keyifli. Bir 7-8 dakika mola yapacağız. Daha sonra gerçek eğlence başlıyor. İkinci bölüm başlıyor. Bu şarkıda sizin biraz sesinize ihtiyacımız var. Hadi gençler başlıyoruz. Başlıyoruz. Herkes yerlerine geçsin. Kollarını açsın, dönsün. Hayır, açın, yanları açın. Birbirinize değmeyin diye. Çarpmayın birbirinize. Asıl eğlence şimdi başlıyor. Müjgan mı diyorsun? Olur. Neriman'ı hepinizin yapmasını istiyorum. 4, 3, 2, 1. Neriman.
Neriman.
Sadece biz yapmayacağız. Siz de. 4, 3, 2, 1. Neriman. Salla gel. Dur. Neriman. Dolan gel. Dur. Çanta kolunda dur. Her gün bize gel.
Roman. 10 mu? 5 mi? Oğlum ona göre.
Romanım iyidir ya.
Neyse 6'yı da seçelim. 6.
Ayaz, karşılıklı mı tek tek mi? Karşılıklıymış. Tamam. Biz her türlü onları geçeriz. Ama bizim tarafı sürekli destekleyin. Ortaya atlamayın. Sadece bir kişi çıkacak. Anlaştık. Onlar karşılıklı oynayacak. Biz sadece destek vereceğiz. Tamam. Abi şimdi ben kim vardı deyince o saydıklarım ben diyecek. Ben onu atacağım orada. Tamam, anlaştık. Şöyle açıl diyeceğim. Açıl şimdi. Hocam sen bir şeyler söylemek ister misin?
Kızlar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sırayla alkış istiyorum. Gizem! Anının kralı Ayaz! Prensimiz Hasan Kilincer için. Kendilerine çiçek verelim mi? Verelim. Kızlar. Gizemciğim geldiğin için teşekkür ediyoruz. Ayağına yüreğine sağlık. Ayaz'cığım. Hasan'ı unutmadık arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza yüreğinize sağlık. Arkadaşların fotoğraf çekimi için
Hemen söyleyeyim ben.
bir üzerlerini değiştirsinler müsaadenizle.
Tişörtümüzü değiştiriyoruz. Ondan sonra hemen geliyoruz. Okey. Fotoğraf çekilmek isteyen var, sabaha kadar çekilebilir.
Fotoğraf çekimi için lütfen bekleyiniz.
Değiştirelim gelelim.
Üzerlerini değiştirip gelecekler. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinizi alkışlayın lütfen.
Gel gel. Harika bir etkinliği daha geride bıraktık. Foça inanılmazdı. Gerçekten insanların enerjisi, yeteneği diyeyim, harikaydı. İnşallah en kısa zamanda Foça ile tekrar buluşacağız. Buluşmak istiyorum. İnanılmaz eğlendim. İnanılmaz keyif aldım. Şimdilik görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.